Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir fırında, hemen haşlama falan olmadan direkt fırında güzel bir tatlı yapacağım. İlk önce şöyle gördüğünüz gibi büyük bir kabağım var. Tatlı kabağı. Önce kabağımı şöyle keserek başlıyorum. Evet, içi de çok güzel çıktı. Kıpkırmızı bir kabak. Şimdi kabaklarımı şöyle güzelce dilimleyeceğim. Dilim dilim yapacağım. Daha kolay, daha rahat soyulması için. Çekirdeklerini öncelikle şöyle alıyorum içine. En kolay şekilde bu şekilde soyuluyor arkadaşlar. Evet.
Evet, şimdi burada bir buçuk kilo şekerim var. Onu olduğu gibi kabaklarının üzerine boşaltıyorum. Eşit bir şekilde gezdiriyorum. Kapatıyorum. Şöyle biraz sulanmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, iki saat sonra gördüğünüz gibi kabaklarım sulandı. Gördüğünüz gibi şimdi bunlar şöyle güzelce iki adet tarçınımları atacağım. Her tarafına şöyle karanfilimi de atıyorum. Karanfil güzel koku veriyor ve kokusunu seviyorum. Ve burada bir adet portakalım var ve portakalla limonun şimdi kabuklarını da aroma vermesi için ince ince kestikten sonra jülyen bir şekilde limonu da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle yüzeyden iyicene yıkadım, kuruladım. Fazla derinden almıyoruz ki o iç kısmı acı oluyor ya, tatlımızı acıtmasın.
Attıktan sonra portakalımızı ortadan ikiye böleceğim. Şöyle portakalımla bir söyleyeceğim. Çok güzel aromalı oluyor. Püf noktalar arkadaşlar, bunlara dikkat ederseniz çok güzel, lezzetli, uzun sürede dayanıklı bir kabak tatlısı yersiniz. Daha sonra üzerine şöyle ıslattığım yağlı kağıdımı seriyorum. Yağlı kağıtta şöyle bir on beş dakika pişecek. on beş dakikadan sonra yağlı kağıdı üzerinden alacağım. Güzel bir de hem kızararak hem de pişerek görüntüsünü sağlayacağım. Evet arkadaşlar, önceden ısıttığım iki yüz derece fırına şimdi atıyorum tatlımı. Evet arkadaşlar, kabağımız fırında pişerken şimdi ben de burada üç yemek kaşığı tahinim var. Tahinime hemen şöyle güzelce üç kaşık şeker koyuyorum. Akışkan hale gelmesi için, şekerle içinde erimesi için hızlı hızlı şöyle karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, tam kırk beş dakika fırında, önce iki yüz derecede, daha sonra da yüz altmış dereceye düşürdüm. Gördüğünüz gibi karamelize güzel bir şekilde pişti kabaklarım. Şimdi şöyle güzelce servis tabağıma alacağım. Mis gibi portakal kokusu ve limon kokusu geliyor. Tarçının kokusu çok güzel bir şekilde. Tabii ki arzu ederseniz arkadaşlar kirece de yatırabilirsiniz ama ben kireçte yatırmadım. Bu defa böyle yaptım. Önceki videolarımda kirece de yatırdıklarım vardı. Oradan da izleyebilirsiniz.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam var. Abone olmayı ve beğenilerinizi yapmadan geçmeyin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.